Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abdülhamit bugün hasta olmuş. Abdülhamit, ateşin mi var oğlum? Ateşin mi çıktı? Bakayım. Biraz inmiş sanki. Ne içiyorsun oğlum? Süt mü içiyorsun? Çilekli süt mü? Hmm, dün de hastaydın değil mi?
Aba, aba, aba.
Açacağım araba oğlum.
Aç.
Açacağım. Dün de hastaydın değil mi oğlum sen? Bugün biraz iyileşmişsin sanki. Hı? Şimdi iyi misin oğlum? İyileştin mi biraz? Şöyle bakalım ayaklarında ateş var mı? Hmm, kıyafetin de çok güzelmiş oğlum. Bakalım burada ne varmış böyle? Hmm. Güçlü mü oldun? Güçlendin mi? İç bakalım sütünü. İlacını aldın mı? Aldın mı? Tamam oğlum. Şöyle güçlüyüm de şöyle oğlum. Bir de göz et oğlum. Bir tane daha göz et. Hadi sayı sayalım. Sayabilir misin? Hastasın değil mi oğlum? Ben sütünü alıyorum senin. Aldım. Ağla bakalım. Gül şimdi. Al o zaman.
Dön, dön.
Nereye döneyim oğlum? Nereye döneyim? Arabaları mı açayım? Hadi bay bay yap arkadaşlara. Hadi bay bay yap. Çok dondurma yedin değil mi sen? Kaç tane dondurma yedin oğlum? İki tane değil. Dün tam beş tane yemişsin. Göster bakayım beşi. Göster oğlum. Şöyle, şöyle göster şöyle bak benim gibi göster. Beş tane dondurma yemişsin. Anneannen söyledi. Değil mi?
İki,
Yok, beş tane yemişsin oğlum.
iki.
Boğazların şişmiş. Ateşin de çıkmış. Dün kötüydün sen oğlum.
Aç. Bye bye.
Bundan sonra günde bir tane dondurma yemek var, tamam mı? Kaç tane? Bir tane. Tamam mı? Yok, bir tane oğlum. Bir tane. Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Hadi bay bay yap. Hadi bakalım.
Bye bye.
Bay bay de bakayım oğlum.
Bye bye.
Bir de göz yap oğlum. Hoşça kalın.
Good.
Hadi hoşça kalın. Bay bay.